Babacığım, çayın.
E, tamam. Eh. Eh.
Al anne.
Bu çay mı yoksa ilaç mı? Bunu Sandiya gelin yapmıştır. Dün akşam benimle hiç konuşmadı. Çayı yaptıktan sonra nereye gitti hiç bilmiyorum. Nerede o? Hadi çağır onu oğlum.
Şey,
Şey anne, tamam bir dakika. Ben içip sana nasıl olduğunu söylerim. Tamam. Çayın tadı güzel. Galiba tat alma duyunu kaybettin. Uzun süredir ilaç kullanmandandır. Şimdi bir şey yapacağım. Bugün sana en sevdiğin tatlıdan getireceğim. Onu yiyince yeniden ağzın tatlanacak.
Ben neden tatlı getireceğini biliyorum. Anneni ve karını sevindirmek için oğlum.
bir şey söyleyeceğim anne. Bu tatlının altından ne çıkacak? Sen biliyorsan bana da söyler misin?
Oğlum ne zaman bana tatlı getirse, karısı için de mutlaka en sevdiği tatlıyı getirir. Hıh. Annesiyle karısını hiç unutmaz o. Hı? Beni iyi dinle Suraj oğlum, olur mu? İnsan eşiyle bir ömür birlikte olma sözü vermişken nasıl olur da ayrılığa dayanır? Bir eş, bir erkeğin ruhu ve hayatının en önemli parçasıdır. Sevinci, kederi ve mutluluğu birlikte paylaşırlar. Ta ki ölene kadar oğlum. Ha? Ha? Tanrım, elin yanmış ha? Ha?
Ne oldu Santos?
Bunu hiç hissetmedin mi? Söylesene oğlum.
Suraj, elin yandı ve sen bunu hiç hissetmedin. Ne oldu oğlum? Hı? Bir şey olduğu kesin. Sandiya gelin. Hey Sandiya gelin. Oğlum. Sandiya gelin nerede oğlum? Sana soruyorum. Sandiya gelin nerede? Hadi şimdi bana cevap ver oğlum.
Dinle anne.
Sandiya Jaipur'a gitti.
Evet, bir işi çıktı. Öyle değil mi Emily?
Aa, evet anne.
Bana yalan söylemeyi bırakın. Biri bana neler olduğunu anlatacak mı? Bana hemen gerçeği söyleyin. Hı? İçimden bir ses kötü bir şey olduğunu söylüyor. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Suraj hadi. Şimdi bana doğruyu söyle oğlum.
Anne.
Suraj, sana bunu son kez soruyorum. Söyle bana. Sandiya nerede oğlum, söyle.
Anne, Sandiya, Sandiya artık bu evde yaşamıyor anne.
Ne? Ama sen bunu nasıl yapabildin Suraj? Sandiya gelinime bu haksızlığı nasıl yapabildin oğlum?
Onun anne ve babası yok. Ailemizi hep kendi ailesi gibi gördü oğlum. Bize hiç kayınları gibi davranmadı. Ama sen, sen ailesini onun elinden aldın oğlum. Bu yaptığın büyük bir haksızlık Suraj. Hem de çok. Sandiya gelin senin hayatını kurtarmak için kendi hayatını tehlikeye attı Suraj. Ve sen onun karşılığını böyle mi verdin oğlum?
Anne, bir kızı kurtarmak için altmış beş kişinin hayatını tehlikeye attı o. Biz insanlık adına her şeyi yaptık. Biz de öyle bilirdik. Ama Sandiya her şeyi sadece görevi için yaptı. Söz konusu sadece benim hayatım olsaydı, bundan hiç şikayetim olmazdı. Ama senin hayatın tehlikedeydi. Evet. Haklısın, evet. Sandiya benim hayatımı kurtardı. Ama sırf kendi görevi için senin hayatını da tehlikeye attı. Ben bunu hayatım boyunca unutamam anne.
Yalan. Bu apaçık bir yalan. Olay sırasında hepimiz gibi sen de oradaydın. Bu kaderden başka bir şey değil. Bu kaderimizde vardı ve biz orada bu kaderi yaşadık oğlum. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. O zaman Sandiya gelini bundan nasıl sorumlu tutarsın?
Anne, yaşadığımız bütün olaylar Sandiya'nın göreviyle ilgiliydi.
Bu kadarı yeter oğlum. Söyleyeceklerim bitti mi oğlum? Söyle, bitti mi? Şimdi beni iyi dinle o zaman. Senden isteyeceğim şeyi reddetmezsin sanırım. Senden onu eve getirmeni istiyorum oğlum. Hadi bana Sandiya gelinimi geri getir. Hadi oğlum.
Tamam anne. İstediğin buysa tabii ki yaparım. Sana asla karşı gelmem. Bunu sadece sen istediğin için yapacağım anne. Ama ona bir daha hiçbir zaman karım gibi davranmayacağım artık anne. Şimdi sen söyle anne, hala istiyor musun?
Hadi artık söyle. Eğer hala, hala istiyorsan onu getireceğim anne.
Hadi o büyük bir aptallık yaptı. Peki sen neden engel olmadın ona?
O aklı başında biri Santos. Kararlarını da annesinin mantığıyla alıyor. Yani senin gibi düşünüyor. Gelininin polis olmasını hiç istememişti. İstemedin çünkü her zaman bir polis memurunun evin sorumluluklarını tam olarak yerine getiremeyeceğini söylerdin. Aslında olan bu. Bir polis olarak işini çok iyi yaptı. Kendi hayatını bile düşünmedi. Suraj buna tahammül edemedi. Ve hatta ona destek olmak için sana karşı çıktım. Artık ben de akıllandım. Daha önce sen haklıydın. Bugün de Suraj haklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.